Bak, baştan söyleyeyim, bu yaşadıklarımı hayal bile edemezsin. Hatta anlatırken bile içim ürperiyor. O geceye kadar hayatım gayet sıradandı. İstanbul'da yaşayan biri için ne kadar sıradan olabilirse tabii. Her şey, eski arkadaşım Gül'ün düğününe gitmemle başladı. Düğün, şehir dışında, ıssız bir köydeki eski bir konakta yapılıyordu. Hani filmlerde görürsün ya, taş duvarlı, büyük, eski bir ev. İlk başta her şey çok güzeldi. Yemekler, müzik, dans. Ama gece ilerledikçe tuhaf şeyler olmaya başladı. Saat gece yarısını geçtikten sonra herkes yavaş yavaş odalarına çekiliyordu. Ben de yorgundum, odama çıktım. Odamın penceresi bahçeye bakıyordu. Perdeyi kapatırken gözüm bahçede birine takıldı. Beyaz bir elbise giymiş, uzun siyah saçlı bir kadın. O kadar hareketsiz duruyordu ki bir heykel gibi. Kendi kendime, herhalde düğünden biri, dedim ve perdeyi çektim. Ama yatağıma tam oturmuştum ki pencereye tırnak sesi geldi. Öyle ince ve rahatsız edici bir ses ki, yüreğim ağzıma geldi. Perdeyi aralayıp dışarı baktım. Hiç kimse yoktu. Ama camda bir el izi vardı. O kadar netti ki, sanki o kadın, elini camdan geçirmiş gibi görünüyordu. Bir an, bunlar sadece eski evin garip sesleri, diye kendimi avuttum ama korkum geçmiyordu. O geceyi geçirebileceğimi düşündüm. Ama bir şeyler beni rahat bırakmıyordu. O saatte her şey sessizdi. Ama gece ilerledikçe, evin içinden gelen garip tıkırtılar kulağımda çınlıyordu. Hatta bir ara sanki dışarıda rüzgar esiyormuş gibi bir uğultu duydum. Ama sanki rüzgarın içinde başka sesler de vardı. Sanki birileri fısıldıyordu. Odaya girmeyi planlarken çatıdaki adımların ritmi beni takip ediyordu. Kendimi uyumaya zorladım ama gözlerimi kapadıkça o kadının yüzünü düşünmeden edemedim. O gece uyumaya çalıştım ama sürekli garip sesler duyuyordum. Çatıdan gelen tıkırtılar, uzaklardan gelen uğultular. Ama her seferinde eski bir ev, normaldir diye kendimi avutmaya çalışıyordum. Neyse, bir şekilde dalmışım. Ama sabaha karşı öyle bir rüya gördüm ki. Rüyamda, o bahçedeki kadın odama gelmişti. Yüzü hiç görünmüyordu, saçları yüzünü tamamen kapatıyordu. Eğilmiş, yüzümü inceliyordu. Gözlerimi açtığımda boğazım kurumuştu. Ama asıl korkutucu olan şu, o kadın rüyamdan çıkmış, gerçekten odamın köşesinde durmuş gibiydi. Ama karanlık yüzünden emin olamıyordum. O kadar korktum ki, gözlerimi kapadım. Çırpındım, bağırmak istedim ama sesim çıkmadı. O kadın, çok sessizdi. Sanki bana doğru yavaşça yaklaşıyor ama hiçbir şey yapmıyordu. Gözlerimi tekrar açtığımda, her şey yok olmuş gibiydi. Ama sabaha karşı bir tuhaflık hissettim. Gözlerimi açtım, boğazım kurumuştu ama asıl korkutucu olan şey aynada gördüğüm şeydi. Aynada, yüzümün tam yan tarafında, parmak izine benzeyen bir morluk vardı. Bir an için panikle aynaya doğru baktım. Tam da sol yanağımda, o kadının elinin izi vardı. Ama bunu kimse görmemişti. O an içimi korku sardı.
Bir saniyeliğine aynanın kenarına bir şey kazınmıştı. O yazı, gittikçe yaklaşacak. Bir an kala kaldım. O yazıyı kim yazmıştı? O gün ne yapacağımı bilmeden evde dolandım. Kimseye bir şey anlatamadım, çünkü ne desem deli olduğumu düşüneceklerdi. Ama gece olunca her şey daha da kötüleşti. Yine uyuyamamıştım. Koridordan bir şeyin bana doğru yaklaştığını duydum. Adımlar, ağır ağır gelen adımlar. Kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. Kapımın altından bir gölge süzüldü. Bir şey ya da biri, kapının önünde duruyordu. Fısıldayan bir ses duydum. Görmelisin. Ait olduğun yeri görmelisin. O kadar korktum ki, dayanamayıp kapıyı açtım. Koridor tamamen karanlıktı. Ama uzakta, en sonundaki aynanın içinde o kadını gördüm. Bu kez yüzünü seçebiliyordum. Ama yüzü insan yüzüne benzemiyordu. Gözleri yoktu, sadece karanlık boşluklar. Ağzı öyle büyüktü ki bir çığlık atacaktı sanki. Ellerini aynanın içinden dışarı uzatmaya çalışıyordu. O an korkudan ne yapacağımı bilemedim. Bir anda koşarak odama geri döndüm, kapıyı kilitledim ve sabaha kadar oturup dua ettim. Ama o kadın hala burada, hissediyorum. Aynalar, hiçbir aynaya bakamıyorum artık. Çünkü ne zaman baksam, sanki beni oradan izliyor. Ertesi sabah, Gül'le konuşmaya çalıştım. O da bana bu evde bir şeyler var. Bir lanet var, dedi. Bir an için şüpheyle bakmıştım ama o kadın hakkında konuştuğumda yüzündeki korkuyu gördüm. Burada tek değiliz, dedi. O zaman, ilk kez bu evin ve etrafındaki ruhların gerçekten bir amacı olduğunu fark ettim. Gül, bana bu kadının burada bir zamanlar yaşamış olan bir ruh olduğunu söyledi. Ama bu ruh ölü değil, ölülerle birlikte lanetli bir şekilde sıkışıp kalmıştı. O gece, sabaha kadar uyumadan duvarın içinden gelen garip bir sesle uyandım. Bu sefer ses farklıydı. Derin ve hıçkırıklarla dolu bir ağlama sesi vardı. O kadar korktuk ki, gözlerimi açtığımda odamın içinde bambaşka bir hava vardı. Duvardan, yerden, tavandan sanki bir şeyler sızıyordu. O kadar karanlıktı ki, sadece bir parça ışık vardı. Aynada ise, ilk defa kadının yüzü net bir şekilde görünüyordu. Gözleri tamamen kararmıştı, sadece iki boşluk vardı. Ağzı ise bir çığlık gibi büyümüş, korkunç bir şekilde benden uzaklaşıyordu. Ellerini aynadan dışarı uzatmaya çalışıyordu, sanki beni almak istiyordu. Bir an, kapı açıldı ve o kadın, o bozuk suratla tam önümde duruyordu. O kadar korktum ki, bedenim dondu. Yavaşça geri adım attım ama ne yapacağımı bilemedim. O kadar yakın bir mesafedeydi ki, neredeyse elini uzatıp bana dokunacak gibiydi. Gözlerim kararmaya başlamıştı, ellerim titriyordu. O kadın, o an yüzünü tamamen gösterdi. Gözleri yoktu, sadece korkunç bir karanlık vardı. Ağzı öylesine büyüktü ki, bir çığlık atıyormuş gibi göründü. Ama tek bir kelime bile çıkmadı. O kadının elleri beni çaresizce yakalamaya çalışıyordu.
Yavaşça adım attı ve bir anda çok sert bir şekilde beni odanın içine itti. O kadar sertti ki, dizlerim yere çakıldı. Kadın, beni iyice köşeye sıkıştırırken gözlerinin içine baktım. Korkudan ne kadar bağırmaya çalışsam da, sesim çıkmıyordu. Bir an, her şey sessizleşti ve kadının ağzından bir fısıldama duydum. Artık benimle kalacaksın. O an bir şey oldu. Zaman durdu gibi hissettim. İçimde bir şeyler çözüldü, sanki ruhum bir yerlere çekiliyordu. Sadece gözlerini gördüm ve o an bir şey fark ettim. Kadın gerçekten bir insan değilmiş. O an bir tür dehşet, içimi tamamen kapladı. O kadının her bir hareketi yavaşça ama kesin bir şekilde beni içine çekiyordu. Bedenim o kadar ağırlaştı ki, sanki birinin tüm gücüyle beni yere yapıştırıyordu. O kadının elleri, omuzlarıma doğru uzandı. Bir anda her şey kararmaya başladı. O kadar yoğun bir korku vardı ki, bir anda tüm bedenimi bir soğukluk kapladı, tüylerim diken diken oldu. Artık ne hareket edebiliyordum, ne de ses çıkarabiliyordum. Gözlerimle kadını izledim. Ama bu defa, o sadece bana değil, başka bir yere, karanlık boşluğa bakıyordu. O gözlerden çıkacak bir şey vardı, bir şey beni almaya geliyordu. Gözlerim kapanırken son bir kez kadının gözlerine baktım. O anda, bir çığlık duyduğumu hatırlıyorum. Ama bu çığlık benim değil, o kadının ağzından çıkıyordu. Kadının çığlığı, gözlerimde yankılandı. O an, her şey bir anda değişti. Bir anlık bir boşlukta kaybolmuş gibi hissettim. Ama hiçbir şey yoktu. Zamanın nasıl geçtiğini bilemedim. Sonra, yavaşça kendimi bir aynanın içinde buldum. O an fark ettim. Ben artık burada değildim, o kadının dünyasına çekilmiştim. O aynada kendi yüzümü gördüm. Ama bu yüz ben değildim. O kadının boş gözleri, şimdi bana ait olmuştu. Aynadaki kendim, bana gülümsüyordu. Ama o gülümseme, dehşetin bir yansımasıydı. Hala buradayım ama ben de bir zamanlar burada yaşamıştım. Aynalar artık sadece bir yol, bir geçiş noktası. Her bakışımda, beni bekleyen o boş gözler. Artık kaçmak yok. Ben, onun yerindeyim.